Şöyle baktığımız zaman da bu sene N Kolay İstanbul Yarı Maratonu, yarı maraton tarihindeki en yüksek katılımlı ve tarihinde en fazla yabancı sporcunun katıldığı bir yarış olacak ve bizi izleyenler de biliyordur. Dünya Atletizm Birliği'nin iki bin yirmi bir yol yarışları kategorisinde yılın en iyi yarışı olarak gösterildi.
Evet.
Detaylarını sizden dinleyeceğiz. Nereden başlayalım?
Ee, öncelikle dediğiniz gibi rekor bir katılım var ama bunu bizden bundan sonra her yarışta bunu duyuyor olacaksınız. Yani yarı maratonda, yarı, geçmiş yarı maratonlar için, maratonlarda geçmiş maratonlar için bundan sonra her koşumuzda biz yeni bir rekor kırıyor olacağız.
Ne güzel.
Ee, çok yeni e, koşu stratejimizi de e, tamamlamak üzereyiz. Biraz geç kaldık o konuda ama toparladık çünkü e, sırf yarı maraton ve maratonla bu rekorlar kırılmıyor. Yani biz geçmişe baktığımızda görüyoruz ki en azından İstanbul'un şu anki datalarında e, her beş kilometre koşan yüz kişiden bir tanesi maraton koşuyor zaman içerisinde.
Hı hı.
Her on koşandan, e, her yüz koşan, her on koşan yüz kişiden on üç tanesi kırk ikiye dönüyor. Bunları bir hepsini bir araya getirip beş on yıllık bir koşu stratejisi ortaya koymak gerekiyor ki İstanbul gibi bir yerde yapılan maraton ve yarım maratonda New York, Barcelona, Londra gibi şehirlerdeki örneklerine benzer şekilde elli bin kişinin koştuğu yarışlar haline gelsin.
Hı hı.
Gelecekler, biraz zaman alacak ama bunun altlığı hazır gibi. İstanbul bu seneki artışın tabii sebeplerinden bir tanesi de geçen sene kırılan rekor. Çok bizim çok gurur duyduğumuz bir iş oldu. Çok da önemli bir rekor çünkü sadece koşuda değil, Türkiye topraklarında bugüne kadar kırılmış ilk atletizm rekoruydu.
Hı hı.
Bunun kadınlar dünya rekoru olması da tabii ayrıca bizim için anlamlı oldu. Tam o günlerde İstanbul Sözleşmesi'nin konuşulduğu günlerde onlara denk gelen bir zamanda dünya kadınlar e, yarım maraton rekoru kırıldı.
Kesinlikle. Çok anlamlı oldu. Hı hı.
Şu yüzden etkiliyor katılımı. Tabii ki yarışta koşanların hepsi elit atlet değil. E, ama herkes, e, daha doğrusu rekreasyonel koşanların da bir kısmı en iyi derecesini yapmak istiyor. En iyi derecede nerede yapılıyor? En düz parkurda yapılıyor. En düz parkurda rekor kırılan yerler. Şu anda son on kırılan rekora baktığımızda geçen seneye kadar e, Birleşik Arap Emirlikleri'nde Ras şehrindeki yarım maraton parkuru ve Valencia parkurunda kırılmıştı bütün rekorlar.
Hı hı.
Biz geçen sene parkurda çok ufak değişiklikler yaptık.
E, ve bunlarla beraber İstanbul'da rekor kırılan parkur arasına girdi. Bundan sonra ben en iyi yarışımı koşmak istiyorum diyen herkes önüne listeyi açıp bakacak. Valencia'ya mı gideyim, Ras'a mı gideyim, İstanbul'a mı gideyim?
İstanbul'da.
Ben burada İstanbul'un açık ara çoğu kişinin önüne düşeceğine eminim. O yüzden e, turizm açısından da, yabancı turizm açısından da güzel bir iş oldu. Bu sene bakalım. Bunlar tabii kayıtlar.
Hı hı.
Her zaman için bitiren sayısı da önemli.
Daha önemli tabii ki.
Arada çünkü böyle yüzde on on beş farklar oluyor. Son iki haftadır maalesef biraz Rus ve Ukraynalı koşuculardan iptaller aldık.
Hı hı.
Ruslar ağırlıklı olarak kredi kartlarının çalışmadığını ve gelemeyeceklerini söylediler.
Tabii.
Ukraynalı atletler de zaten tahmin edeceğiniz gibi şu anda düşünebilecekleri son şey İstanbul'a gelip koşmak.
Kesinlikle maalesef. Hı hı.
Ona üzüldük ama o üzüntü başka bir üzüntü. Heyecanla yirmi yedi Mayıs'ı, yirmi yedi Mart'ı bekliyoruz.
yirmi yedi Mart'ı bekliyoruz.